Ortada rekabet etmeyi gerektirecek bir durum yok çünkü ben kimseyle denk veya rakip değilim. Kimse de kafasını yormasın, doğru duvar yıkılmaz. Hadi eyvallah.
Selam dostlar, benden Los Angara's Oto Kurtarma. Yeni bir videoya, kanalıma yeni bir güne daha hoş geldiniz. Şimdi bir klasik araba almaya gidiyorum arkadaşlar. Samsun Çarşamba'dan geldi. Klasik elli dokuz model kamyonet. Onu alacağım restore yapılan yere, yani bu havalan, havalimanı kavşağında bir çubuk o tarafında restoran varmış. Ee, hatırlarsanız eski videomu izleyenler bilir. Eski bir klasik gene böyle elli dokuz mu altmış dokuz model mi ne bir Chevrolet çekmiştim arkadaşlar. Hani tahta kasalı böyle eski. Onu restore yapmaya e, almışlardı. Oraya doğru götüreceğim şimdi arkadaşlar. Bunu da belki öbüründe görme ihtimalim var mı bilmiyorum ama bakacağız bakalım. İnşallah onu da bir görmüş oluruz vesileyle. Çoklu tırın geldiği yere Şaşmaz'a geldim. Şaşmaz'dan buradan arabayı alacağım. İnşallah buradan arabayı aldıktan sonra arkadaşlar çubuğa doğru yola çıkacağız. Ki klasik arabaların videolarını bazen hani biriktiriyorum. İleride toplu halde atıyorum ama e, şimdi bir tane de Volkswagen Vaya var diye bir aracımız var. Eski. Onu da çektim. Şu an yapım aşamasında Günak Otomotiv'de. İnşallah o bittiği zaman da ona da güzel bir video çekeceğim Allah'ın izniyle. Ulan kaybolduk mu biz, ne yaptık ya? Nerelere geldik? Abi kolay gelsin.
Merhaba abi.
Merhaba abim. Şu yeşil olan değil mi?
Aynen abi.
Tamam. Yanaşıyorum ben.
Tamam abi.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi.
Bir klasik daha mı doğacak abi? Adamlar bunu restore ediyorlar işte.
Değil mi?
Tabi.
Nereye götürüyorum bunu?
Çubuk tarafına.
Orada mı yapıyorum?
Orada yapıyorlar. Bir tane daha bir götürdüydüm böyle ama o daha eskiydi bundan. O Chevrolet'ydi. Abi bu nasıl geçiyor boşa?
Vallahi ben bunu boşa geçiremedim. Öyle çektim indirdim.
Yapma ya.
Vallahi.
Debriyaj çalışıyor mu ki?
Debriyaja bastım da hiçbir anlamı yok.
Yani gitmiyor mu debriyaja basınca da? Allah Allah.
Anladın.
El freni de boş.
He.
Gerçi bunlar bir şey yok herhalde.
Anam. Anam bizi. Ha. Tamam. Abi debriyaja tahta mahta koysak gene fayda etmiyor.
Basayım mı debriyajı ben?
He sen bir bası versene. Ha dönüyor abi, tamam. Hafif sağlı geliver abi. Tamam abi. Ulan teybe bak.
Anlayamadım yani bu arabadan. Yine şöyle dursun ha.
Aynen aynen. Ah!
Selamünaleyküm. Abi ne yapalım?
Aleykümselam, iyiyim kardeşim la, sen ne yapıyorsun la?
Ulan ne yapalım abi, uğraşıyoruz.
Ne yapıyorsun sen?
Çoklu alıyoruz.
Nasıl çokların?
Valla.
Hadi canım.
Valla.
İyi la.
Ha şu arabayı.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. Hangisini alıyorsunuz?
Onur abi var biliyor musun? Siyah bak şu siyah yok var ya.
Tamam. He.
Ha ona.
Onu mu alıyorsunuz?
He.
Artık çokluya çıkacaksınız ha?
İstanbul Ankara.
Tekli?
Tekler duruyor.
İyi, iyi la maşallah la.
He.
Ya şeyi büyüttünüz işleri.
Atıldık bismillah diyelim de abi.
Hadi bakalım, hadi kardeşim ya. İnşallah. Allah inşallah kardeşim şey yapmazlar, utandırmazlar. Çok eski mi araba, yeni mi?
Yok abi de koy ya. Ben çıkarım da şimdi ben.
Tamam. Evet dostlar, aracımızı almış bulunmaktayız. Klasik Jeep. bin dokuz yüz elli dokuz model. Restore olma adayı. Hadi bakalım. Ne arabalar vallahi kazalı mazalı. Hep çoklarla geliyor işte bunlar arkadaşlar. Bura çoklu otoparkı burası. Evet, klasik Jeep'imizi aldık arkadaşlar. Şimdi istikamet havaalanı yolu tarafı Çubuk. Yani tam Çubuk'a varmıyorsun da işte biraz gerisi Çubuk'un. Yani havaalanı yolundan Çubuk yoluna girince ileride sağdaymış. Abilerin anlattığına göre şimdi şuradan yapıştıralım gidelim. Ay pitbull. Abim kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş bulduk abi, nasılsın, iyisin inşallah.
Böyle dönebilir miyiz?
He abi dönelim abi, nereye indireceğiz? Köşeye mi indireceğiz? Tamam abi dur döneyim ben de. İyi mi abi böyle, daha gideyim mi? İyi mi böyle?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Yordu mu seni?
Yok abi ya. Ya makine ağır da. Sıkıntı yok abi. Yalnız abi vitesini boşalamadık biz onun orada ya. Artık adama bindirdim de dedim abi sen debriyaja bas dedim. Bilmiyorum, anlayamadım ya.
O gün geçmiyor mu?
O şey nerede abi? O tadilat olan şey değil mi?
O akıyor da.
O Akyurt'ta değil mi? Daha tadilat oluyor değil mi abi?
Ha devam.
E ne zamana bitecek abi?
Vallahi bekliyoruz abi. O iş hatıra gönlüne yapılıyor biraz.
He biraz. Ha elinde boşluk oldukça yapıyor o zaman usta. Anla. Geç abi sen istersen. Sen geç istersen abi. El freni herhalde yoktu abi.
Yok yok. Şuraya.
İşte bir, bir vitesi mi boşalamadık? Baksana abi ya sen. Kasayı çekeyim olmazsa ben altından.
He olur abi. Öyle bir imkan.
Aynen aynen. Hiç uğraşma. Ben kayayım başkan dur. Teybi de şeyden koymuşlar. Hani şu hazır M P üçler var ya. <laughs> Abi burası ne mekan?
Oo abi mekan harbiden güzelmiş ya. Çeksek abi bir sıkıntı yok değil mi abi? Video çekiyorum ama.
Kafana
Eyvallah abim. Şu da, şu da Renault on ikinin şeyi mi abi?
Abi es ha
Ay yavrum vay. Abi fark etmez ya. Çay olursa da olur.
Çay abi.
Sen nasıl istersen abi. Eski kasetler falan da var abi.
Yani bizde biraz şey var ya.
Televole iki vay be. Lan benim çocukluğumda arkadaş. Lan abi. Daha ne dinlerdik biz bunları ya. Ama mekanınız güzelmiş ya. Selam dostlar, bendeniz Los Angara's Oto Kurtarma. Arkadaşlar Emre abinin mekanına geldik. V sekiz Oto Yıkama. Ee, hemen havaalanı Manın Kavşak'tan sola dönünce hemen hemen sağda hemen.
Çubuk yolun
Valla ben biraz ileride sanıyordum abi. Konum hemen göstereceğiz. Baktım önüne gelmişim.
Yak, yakındayız, çok uzak.
Hani yıkama başka ne var abi sizde yıkama?
Sadece yıkamadı. Oto, yani.
Yıkama mı var? Oto yıkama ihtiyacınız olursa arkadaşlar hani Emre abimiz burada. Hani mekanı da güzel. Ee, eski arabalar da abi restore ediyor herhalde değil mi?
Uğraşıyoruz ufak tefek işte kendimiz.
Zaten abi mekandan da belli, baksana abi hep hep klasik şeyler yapmışsın.
Öbür, öbür arabadan <laughs> zaten çekmiştin sen.
Evet evet, öbür arabayla ben çekmiştim. Öbür arabanı da abi ben gelirken anlattım biraz da.
Öbür araba.
Ee, hani o da Akyurt'taymış şimdi toplanıyor. İnşallah o da bittiği zaman Emre abiyle İnşallah güzel bir video çekeceğiz ya.
Bitince inşallah bir haberleşeceğiz.
İnşallah abi.
Aklımızda yani inşallah. De, o korona onu da vurdu işte.
Güzel bir video çekeceğiz.
<laughs> Yavaş ilerliyor işte.
Aynen aynen. Abi koronanın vur, vurmadığı sektör mü kaldı? Korona abi. Vurdu abi her yani
Bu, bugünümüze şükür deyip devam ediyoruz abi.
vallahi billahi abicim yani gerçekten aynen abicim bugünümüze şükür.
Yapacak bir şey yok yani. Hepimizin başında.
Orada değil.
En çok kilometreyi bu yaptı abi.
Valla otuz beş kilometre geldim valla ben.
Dağdan indirdi. otuz beş kilometre geldi bu.
İçim ısınmaz değil gelirken yani. Sevdim, hoşuma gitti.
Renk, renkten öyle oğlum. D S I yeşili bu şimdi.
<laughs> Devlet su işleri.
Şey olacak.
Motoru nasılmış abi ya?
Mercedes direksiyonu şey.
Vay be, karbüratörlü dört silindir. Ne güzel abi la. Her şey elinin altında biliyor musun? Kara düzen.
Aynen öyle.
Şimdikilere el kol sığmıyor anasını satayım.
Şey yok. Kablo yok. <laughs> Kablo, beyin.
Vallahi billahi ya.
Kablo, beyin. Öyle şeyler yok abi.
Adam bak lambasına kadar abi koymuş biliyor musun bak. Şunlar. Demek ki tamirat mamirat yaparken hacı ışıkları ışık, adam ışık yerine kadar koymuş la.